8 Ağustos 2024 tarihinde FNAF'ın 10. yılına özel birkaç şey gelmişti. Bunlardan bazıları fan oyunlar, bazıları ise orijinal oyunlar hakkındaydı. Fakat bir tanesi hariç. Dead by Daylight. Eğer bilmiyorsanız kısaca anlatayım. Dead by Daylight 2016 yılında Behavior Interactive tarafından geliştirilen çok oyunculu korku hayatta kalma oyunudur. Her neyse, bu oyuna yazın bir işbirliği gelecekti. Ve 9 Mayıs 2025'te, yani bana göre dün, oyun içerisinde katilin kim olacağını ve daha birçok şeyi açıkladılar. O zaman videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağımızı biliyorsunuz. Zaten girişte de anlattım. Ki büyük ihtimal bu gelişmeden bir gün sonra izleyeceksiniz videoyu. O zaman Dead by Daylight'a gelecek o karakterimize bakalım abi.
So what are we doing with Five Nights at Freddy's?
Yeah, okay, so let's start and reveal our new killer.
Yeah.
Let's show that bad boy.
Evet, istediğimiz geldi. Evet, istediğimiz geldi. Şu ana kadar herkes dedi ki Springtrap abimiz veya Spring Bonnie abimiz fark etmez. Bu abi killer olacak oyunda. Hatta Nejo da bunun hakkında video çekmişti ve Springtrap'i S'e koymuştu. Bakalım. Hayır. Haydi. Springtrap be. Niye bu kadar şaşırdım? Bu arada arkadaşlar şu anda Dead by Daylight'a 10 yıl olmuş abi. 10 yıl. Hani 9 yıl diyelim hadi. Abi şimdi FNAF'ın 11. yılı kutlanıyor. Bu arkadaşın da 10. yılı kutlanıyor. Yani 10 diyelim abi. Çok güzel modellemişler.
I guess we made the right choice. <laughs> Yeah, it was obvious to us too. Of course, Springtrap is the ultimate villain of the series. And for the first time ever, you'll be able to be in the suit. Isn't that amazing? You'll be the killer. You'll be Springtrap.
He
He
O teaser. Vallahi teaser. Bir dakika, ilk başta %100 bir şekilde Scott'la yaptıklarından dolayı oyuna lore'la alakalı bir şey yaparlarsa, ki sollarda bir şeyler görüyorum abi. %100 tahmin ettiğim şeye benziyor. Yo, kamp ateşiymiş pardon. Uzaktan ev gibi geldi. Abi oyun içerisinde lore serpiştirirlerse var ya. Düşünsenize abi. Hani teknik olarak kitle yönlendirme ama abi baya güzel olabilir aslında. Oha! Güzel lan. Bu arada maske takabiliyorsak çok, çok bir tık daha güzel olabilir. Böyle maske style bir tık garibime gidiyor yani.
So, of course, you may have noticed on screen there, this is the yellow rabbit from the movie as portrayed by the absolutely talented Matthew Lillard. So we... It's fine.
Bu arada arkadaşlar şimdi az önceki gösterdiğim karakter, yani Springtrap'i oyundaki aktör değil de aktör demeyeyim, oyundaki seslendirmen değil de abi filmdeki aktör söyleyecekmiş abi. Zaten teknik olarak William'ın yüzünü tek gördüğümüz yer film olduğundan dolayı başka yerde görmüyoruz teknik olarak.
Get it out. <laughs>
Bu arada oyun evreninde görmüyoruz. Kitaplarda görüyoruz ama.
Not only are we going to have his pretty face in the game, but he was nice enough to record all the voiceover for the characters. That's exactly what I said when I heard that.
Ha, ha, ha. Yeah. Hold on a sec. I do <laughs> the stupidest thing ever. The way I get into this thing is I do like an ape thing. So hold on a sec. Ah, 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 ah.
<laughs> Ne oluyor oğlum? I always come back demeye mi çalışıyor?
Ollie, ollie, oxen free. Ollie, ollie, oxen free. Ready or not, here I come.
Abi şey gibi olmuş. Minecraft filminde Technoblade çıkıyor ya abi. Bu arada spoiler yemişsiniz artık. Peki yani bu kadar şeyin içerisinde hani Dead by Daylight var. Minecraft ne alaka abi? Neyse, devam.
Fun.
He is such a cool guy.
So as you've seen, there is no survivor in this chapter, but yeah, but there is a map. Yeah, thank you. We
Anladığım kadarıyla Survivor olmayacak, yani hayatta kalan bir insan olmayacak veya insan değil, herhangi bir şey. Gerçi insan yaparlar büyük ihtimal. Michael yaparlardı. Fakat olmayacakmış abi. Sadece Springtrap gelecekmiş. William gelecekmiş. Öyle.
Couldn't do this without, of course, the iconic location of Freddy Fazbear Pizzeria.
Hayda.
You have things? Oh, yeah.
Oo! Oha! Oha! Abi %100 lore geliyor o zaman. %100 lore geliyor. Bu arada şu anda gerçek hayattaki Freddy Fazbear's Pizza'nın olduğu hani ormanlık bir alanda teknik olarak bu pizzacı ve arkasında FNAF 2 pizzacısı var. Hani oyun içerisinde büyük ihtimal görmüyoruz. Çünkü setten, daha doğrusu bütçeyi kısmak için yapmışlardır büyük ihtimal ama abi %100 lore var bu arada. Bunun içerisine girebiliyorsak ki kapı detayına kadar, oha. Oğlum oyun çok gerçekçi olmuş. Şu tabelaya baksana abi. Birisi oynadığı an bakacağım abi bu oyuna ya.
So we took inspiration from the first game, so most of it.
Aa, görebiliyoruz. Bir dakika.
Camera.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Oyun içerisinde animatronikler var. Fark ettiniz mi? Bak. Bonnie, Freddy, Chica. Fox yok, büyük ihtimal şurada Fox ama abi fenasal bir şey.
Of course, jump scares.
Jump scare'e kadar var. Oha abi. Oğlum ilk FNAF 1 3D orijinal oyun diyebiliriz abi bence. Ya, teknik olarak orijinal diyebiliriz çünkü. Arki hayda, bir dakika. Dur bir dakika. Daha var, tamam tamam mı bunun çıkmasına? Ne zaman çıkacağını bilmiyorum ama Into the Pit'teki %100 eminim şu anda. Into the Pit'teki o Pizza Roller oyununu burada görürsek benim bir tane teorim gerçek olacak abi. Ben Gregory teorisini biliyorsunuz yapmıştım iki hafta önce, 3 hafta önce falan.
Abi şu an fena şeyler abi. Şu an içine girdiği ilk an bakmam lazım abi. Bu çıktığı ilk an. Baksana. Burada kan falan var abi, çok iyi. Bak animatronikler.
And there's also one fantastic, oh, well, I'll let you react to this a little bit more, I think.
Oha. Oha. Oha diyorum yani. Büyük ihtimal editör gelip oha diyorum logosu koymuştur. Vallahi bak şimdi normal şey.